Su getirdim sana. Biraz su içelim.
Hmm. Evet, çok güzelmiş.
Evet.
Bardağın var mı?
Var.
Hani?
Burada.
Nasıl yapıyorsun? Göster bakayım buraya doğru. Dur biz de görelim.
Hayır ben.
Bir daha bırak, bir daha baştan yap. Nasıl su geliyor? Oradan basınca buradan geliyor demek ki. Evet, iç bakalım suyu. Aa,
Üstüme döktüm.
evet, biraz üstüne döktün ama olabilir.
Bir şey olmaz.
Yani evet.
Bak nasıl açılıyor. Bak sana da yapayım, göstereyim. Bak.
Hı, evet.
Buraya tam göster. Buraya tam göster.
Evet, görüyorlar şu anda.
Biraz döktüm.
Bir şey olmaz. Olabilir o kadar. Bardağını çıkarıyorsun. İçiyor musun suyu?
İçmiyorum seni iç.
Nereden içeyim?
Bunu sevmiş diyelim mi?
Neyi? Tepsiyi mi temizleyeceksin?
Evet.
Bez.
Elime sen istemem.
Ama bez gerekiyor.
Evet. Hemen ben geliyorum. Burada bekle kova.